Önerge üzerinde söz isteyen Kırşehir Milletvekili Metin İlhan. Buyurun Sayın İlhan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle Kayseri'de on ikinci Hava Ulaştırma Ana Üs Komutanlığı'ndan eğitim, test için kalkan Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na ait bir eğitim uçağının düşmesi sonucu şehit olan iki pilotumuza Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı diliyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin birinci maddesi üzerine parti grubum adına söz almış bulunuyorum. Tüm genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Binlerce yıldır tarih sahnesinde yerini almış, birçok devlet ve imparatorluklar kurmuş, milletimizin çağının özellik ve koşullarına göre oluşturduğu orduları tarih boyunca dünyanın en güçlü ve savaşçı orduları olmuştur. İşte Türk Silahlı Kuvvetleri binlerce yıllık tarih deneyimi ve birikimi ile her daim milletimizin en güçlü ve güvenilir kurumlarından biri olarak varlığını devam ettirmektedir. Ordumuz bu başarısını temel olarak kendi kurumsal yapısını siyaset başta olmak üzere diğer dış müdahalelerden uzak tutarak sağlayabilmiştir. Bugün uzunca bir süredir beklenen ama beklentileri karşılamaktan çok uzak olan bir kanun teklifini konuşuyoruz. Bu teklif üzerine söylenecek pek çok şey var ama bunları konuşmadan önce silahlı kuvvetlerimizde süregelen yapısal değişikliklerin yaşattığı sorunlar üzerine de birkaç söz söylemek istiyorum. Örneğin Türkiye on Kasım'da Tuzla Piyade Okulu'nda yaşanan olayı günlerce konuştu. Yakasına Atatürk rozeti takmayı reddeden bir teğmen ile sınıf arkadaşları arasında yaşanan tartışma sonrası yedi teğmen ihraç edilmişti ve dört Atatürkçü teğmen içinde T S K'dan atılma tehlikesi devam etmektedir. Ancak buna karşın düzensiz göç ülkemiz için milli güvenlik sorunu iken Suriye'de yaşanan insan kaçakçılığı olayı münferit olarak değerlendirilerek çürük elmaları ayıklıyoruz şeklinde önemsizleştirilmeye çalışıldı. Halbuki göçmen kaçakçıları T S K'da görevli kritik birlik komutanının özel karargahında yer alan emir astsubayları ile suçta işbirliği yapabilecek duruma gelmişse bu oldukça önemsenmesi gereken bir sorundur. Bu konu titizlikle soruşturmalı, hassas takip ve kontrol mekanizmalarıyla etkinleştirilmelidir. Yine bu teklifin on bir, on sekiz, otuz dokuz ve kırkıncı maddelerinde detay gibi görünen ancak uygulamada büyük sorun çıkarabilecek olan askeri öğrencilerin disiplinsizlik nedeniyle okullardan uzaklaştırmaları ile ilgili düzenlemeler bulunmaktadır. Buna göre öğrencilerden kendileri için yapılan masrafların dört katı bedel alınması öngörülmektedir. Bu açıkçası hem ülkemizin orta ve dar gelirli kesimlerinin ekonomik gerçekleriyle uyuşmamakta hem de evrensel bir ilke olan cezanın orantılı ile de bağdaşmamaktadır.
Ayrıca aileler çocuklarını asker yetiştiren okullardan birine gönderirken yapılan masrafların dört katının alınması ihtimalini tercihte önemli bir sorun olarak düşünecek ve bu durum altını çizerek belirtmek isterim ki askeri okullara olan nitelikli talebin de azalma tehlikesini ortaya çıkarabilecektir. Bu üzerinde hassasiyetle durulması gereken bir husustur. Eğer teklif bu şekilde kanunlaşırsa uygulamada büyük sorunlar oluşturacağı kanaatinde olduğumu da söylemek isterim. otuz birinci maddede subay ve astsubaylara ödenen ek görev ücretlerindeki öngörülen artış reel enflasyondan kaynaklı kayıplar düşünüldüğünde oldukça yetersizdir. Yıllardır hükümet kadrolarınca defaatle sözler verilmesine karşın tazminat haklarını alamayan emekli astsubaylar ile ilgili geçen ay başında vermiş olduğumuz kanun teklifi de reddedildi. Makam ve görev tazminatından mahrum bırakılan binbaşılar aleyhine süregelen haksızlık ve eşitsizlik de bir türlü çözülememiştir. Kanunda yer almasına ve sözler verilmesine rağmen kamuda iş hakkı verilmeyen uzman çavuş ve sözleşmeli erler bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin üç yılları arasında nasbedilen astsubay ve astsubaylıktan subaylığa geçiş yapan yaklaşık bin beş yüz kişinin sivil okul borçlanma sorunu sebebiyle hem emeklilikte hem de fiili hizmet zammında yaşadıkları haksızlık ve eşitsizlik, emekli maaşları yetersiz olan askerler ve sivil personellerin sorunları da hala devam etmektedir. Bu kardeşlerimizin birçoğu ile büyük emekli mitinginde bir aradaydık. Sorunlarını uzadı, uzun uzadıya konuştuk. Takdir edersiniz ki hepsi çok ama çok dertli ve sizlerden de çok şikayetçiler. Bu kanun teklifinde büyük umutları vardı ancak maalesef görüyoruz ki neredeyse hiçbir beklentileri karşılanamayacak durumda. Sorunlar o kadar çok ki bu ülkede terörle mücadele sırasında yaralanıp gazi sayılmayanlar derneği var. Yanlış duymadınız. Terörle mücadele sırasında yaralanıp gazi sayılmayanlar derneği. Herhalde
Tamamlayın Sayın İlhan.
teşekkür ederim. Herhalde keyiften açılmadı bu dernek. Bunu söylemek bile bana zul geliyor ama böyle bir derneğin varlığı hepimizin utancı olsa gerek. Hükümet duyarsız kalabilir ama biz yine de Cumhuriyet Halk Partisi olarak emekli astsubaylar, emekli binbaşılar, atanamayan uzman çavuşlar ve sözleşmeli erler, gazi sayılmayan kahramanlar, muvazzaf personeller, şehit aileleri ve gazilerimizin sorunları için sonuna kadar mücadele edeceğiz diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.